İyi akşamlar değerli izleyiciler. İyi akşamlar Akçaabatın Sesi YouTube sayfası takipçileri. İyi akşamlar Akçaabatın Sesi Twitter sayfası takipçileri. İyi akşamlar Köksal Ustaoğlu Facebook sayfası takipçileri. Evet, bu akşam çok farklı bir yerden sizlere canlı yayında seslenmek istiyoruz. Çok e, konforlu ve Trabzon bölgemizin en büyük, en modern ve en farklı ilk kuruluş tarihinden itibaren şu dakikaya kadar en farklı gross marketlerden Zem Gross Marketlere sesleniyoruz. Şu anda canlı yayınımızı Zem Gross Market'in içerisinden, özellikle hediyelerin olduğu bölümden yapıyoruz. Eminim ki e, bizleri takip edeceksiniz. Birazdan sizlere Zem Gross Market'in başlatmış olduğu, yani daha doğrusu iki bin yirmi yılını bitirmeye günler kala Zem Gross Market'in gerçekleştirmiş olduğu kampanyayı birazdan mağaza müdüründen dinleyeceğiz. Özellikle kampanyanın ilk başladığı bugün itibariyle şu dakikaya kadar, dakikaya kadar olan çok yoğun ilgiyi biz sizlerle birlikte paylaşacağız. Ve yer yer kampanyayı Akçaabat'ın sesinden sizlere duyurmaya, canlı yayınlarla duyurmaya çalışacağız. Bu kampanya neyi içeriyor? Kampanyanın içeriği nedir? Kampanyalarla ilgili ve ileriki boyutlardaki gelişmelerle olabilecek olan kampanyanın içerisinde ne tür hediyeler var? Ve kampanya bizi nereye götürecek? Kampanyada, daha doğrusu hediye bizlere neler kalacak, neler olacak gibi bu soruların cevaplarını birazdan mağaza müdürümüz İsmail Tosun'dan alacağız. Özellikle iki bin yirmi yılının bitimine günler kala dedik. Evet, iki bin yirmi yılının bitimine günler kala Yıldızlı'da bulunan Trabzon'un en modern, en büyük gross marketi Zem Gross Market gerçekten muhteşem bir kampanya başlattı. Yeni yıl kampanyası. Bu pandemi süresi içerisinde de özellikle evinden dışarı çıkamayıp hani alışveriş yapalım diyenlere de hitap ediyor. Özellikle dışarıya çıkıp da alışveriş yapacak olan kitleye de hitap ediyor marketimizin kampanyası.
Ve artı her iki yüz elli T L alışveriş yapanları kapsıyor ve üzeri ne alan kişileri kapsıyor kampanya. Yani iki yüz elli T L ve üzeri alışveriş yapan kişiler bu kampanyaya katılacaklar. Belki ben sürçülisan edebilirim. Kampanya hakkında en doğru bilgileri birazdan bizlere mağaza müdürümüz verecek diyorum ama bu kampanyada tatil var. Bu kampanyada Trabzon'umuzun ve Türkiye'mizin turizm cenneti, tatil köyü, tatilleri Uzungöl'de, Uzungöl'de tatil geçirecek. Bu kampanyada çiftlerimiz, bu kampanya bugün başlıyor, Mart ayına kadar devam edecek. Yani Mart ayına kadar her hafta genç çiftlerimizi biz tatile göndereceğiz. Kim olarak göndereceğiz? "Zem Gross Market" olarak göndereceğiz. Dilerseniz fazla sözü ben uzatmayayım. Biraz Zemgros'un tarihinden, dünden bugüne doğru gelelim. Zemgros'un Market'in farklılığını tanıyalım. Zemgros Market'i dünden bugüne getiren özellikler nelerdir? Bunları bilelim. Kampanyamızın içeriğini öğrenelim. Haydi bakalım. O zaman ben fazla söz uzatmak istemiyorum. Mağaza müdürümüz Sayın İsmail Tosun'u ben yanıma almak istiyorum. Sayın müdürüm hoş geldiniz. Müdürüm çok özür diliyorum bu arada.
Hoş bulduk Yüksel Bey.
Bu arada çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Mağazanın hemen girişindeyiz. Hani diyebilirsiniz ki neden maske takmadınız? Bu arada camdan dolayı mağazanın hemen girişindeyiz. E, genel anlamda iç tarafta olan tüm müşterilerimiz pandemi kuralları çerçevesinde alışverişini yapıyor, maskelerini takıyor. Biz de canlı yayını çok e, kısıtlı şartlarda yaptığımızdan dolayı maskemizi takmadık ama emin olun ki e, maskemizi canlı yayına girmeden e, takıyorduk. Şimdi çıkardık. Sayın Müdürüm de zaten geldi. O da çıkardı. Canlı yayından sonra mağazamın içerisinde dolaştığımız zaman maskemizi takacağız. Sayın Müdürüm, ben böyle bir giriş yaptım. E, kampanyayı biraz dillendirdim. E, ayın yirmi biri itibariyle, bugün itibariyle "Zem Gross Market" kampanyalı paketlerimiz var hemen yan tarafımızda. Bunları birazdan izleyicilerimize göstereceğiz. Bir de kampanyamız e, evli çiftleri, gençleri, tatil beldemiz olan, tatil yerimiz olan Uzungöl'e gönderecekler. Bu da kampanyamızın içeriği var. Açıkçası geniş geniş önce Zemgros Market'i sizlerden tanımak istiyoruz. Zemgros Market'i bizlere tanıtır mısın? Buyurun.
Köksal Bey, Zemgros olarak e, dördüncü marketimizi Semt Market olarak açtık. iki yüz metrekare civarındaydı. Müşterilerimizin yoğun ilgisinden dolayı bu civarda e, böyle bir markete ihtiyaç duyulduğundan dolayı en son e, Zemgros olarak sekiz yüz elli metrekare olarak mağazamızı açmış bulunmaktayız. Buradan müşterilerimizi e, çok rahat ve nezih bir ortamda e, alışverişlerini yapmak için işte raf araları, işte kule araları, her şeyini özenerek, bezenerek e, müşterilerimize hitap e, nasıl yapabiliriz diye geniş bıraktık. E, buraya kesinlikle müşterilerimiz geldiği zaman işte yok orada sıkıştık, işte raflar yüksekti, yerde pis ürün vardı gibi kesinlikle e, demeyecekler. E, elimizden on altı personelimizden hepimiz beraber çalışıyoruz. E, Yönetim Kurulu Başkanımız Bülent Öztürk. Bülent, e, Bülent Bey'e e, bu yapmış olduğu çalışmalarından dolayı öncelikle e, teşekkür ediyorum. Bunun dışında e, Akçaabat, Akçaabat demeyelim. Bu son dönemde herkes evde, herkes işte canı sıkıldı. Herkes bir şey, benim de ailem var. Mesela ben cumartesi, pazar e, dışarı çıkabiliyorum marketimiz olduğumuzdan dolayı. Ama birçok kişi dışarı çıkamıyor. İşte herkes eve tıkılmış, hiçbir şey yok, faaliyet yok. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye böyle iki çeşitli e, hediye kampanyası yaptık. Mesela bir tanesi iki yüz elli liralık alışverişe Uzungöl'de, Uzungöl'de dört gün
Dilersen kampanyaya geçmeden önce birazcık daha Zemgros'u tanıyalım. Zemgros'u, Zemgros Market'i e, market yapan diğer marketlerden ayıran özellikler vardır. Çünkü marketin içerisine geldiğimiz zaman özellikle çocuklar için sosyal alanlar var. Mesela e, şunu söylemek istiyorum. Hani evinde çocukları olup da e, markete gideceğim, çocuğu kime bırakacağım diye düşünen aileler olabilir.
Evet, bunun için bunun için bir tane çocuk oyun salonu var, e, tram, e, tram, trambolin var ve e, çocukların e, küçük toplar var.
Bakıyorum çocuklar için çocuk oyun salonlarımız var.
Orada bilmiyorum gördünüz mü? Çocuk oyun, çocuk oyun bölümü yaptık. İki tane ayrı bölüm, birbirinden bağımsız. Yani iki aile geldiği zaman iki çocuk da birbirine değmeden oyun orada oynayabilir yani.
Çocuk bölümümüz var bir.
Çocuk bölümümüz var, hastanemiz var, hastane bölümümüz var, kitap okuma bölümümüz var.
Hastane bölümümüz var. Kitap okuma bölümümüz.
İşte kitap okurken müşterilerimize çay ikramlarımız var. Ee, e, bizi tercih etmelerinde bir, bir başka bir başka sebep de geldikleri zaman kesinlikle manav ürünlerini görecekler. Hepsi paketlenmiş. E, içlerinde bir adet yük bulunmadan alabilir, evlerine getirebilirler. Ayrıca WhatsApp servisimiz var. E,
Bu da çok önemli. Bu arada e, özellikle e, Gross Market'in e, çağrı merkezi var. WhatsApp e, hattı var.
evet, evet, evet.
E, bilmiyorum o konular hakkında da yani müşteri şu anda farazaki Evde buna e, meyve çeşidi geldi veya almak istediği e, marketle ilgili e, ürünler geldi. Size hangi yollardan ulaşıp ve siz o hizmeti anında yerine getiriyor musunuz?
E, WhatsApp sipariş, WhatsApp sipariş WhatsApp sipariş hattını zaten siparişlerini attığı zaman bizim bunun için mağazamızda bir tane elemanımız var.
Telefondan mı arıyor?
Telefondan da arayabiliyor. WhatsApp siparişlerini de şey yapıyor. E, belli bir zaman sonra WhatsApp'tan atmıyor müşterilerimiz. E, böyle direkt telefondan arayarak şey yapıyor. Yazdırıyor işte oyum eksik, buyum eksik, bunları yollar mısınız diye. Ama genel olarak WhatsApp sipariş hattımız var.
WhatsApp'ı olmayıp da telefondan arandığı zaman da yine aynı hizmeti yapıyor mu?
Aynı, aynı kesinlikle, kesinlikle. Yani e, nasıl söyleyeyim, bu e, şeylerimiz, ya benim geldiğim zaman atıyorum, e, WhatsApp sipariş hattımızda diyelim ki bir tane vardı. Şimdi e, bayağı bir oldu yani.
İlgi oldu mu WhatsApp hattınıza?
İlgi var, ilgi var. Kimse artık eskisi gibi markete gelmiyor. Evde olduğundan dolayı herkes korkuyor. İşte hasta oluruz, o oluruz, bu oluruz. E, ondan dolayı WhatsApp e, artık bir şey gibi oldu. E, tercih nedeni. E, tabii burada da müşteriye e, gönderdiğimiz ürün kesinlikle ben kendime, personelime şöyle diyorum. Biz kendimize aldığımız ürünün bir tık iyisini müşteriye yollamamız lazım. O bize, kendini bize şey yapıyor yani.
O güveni verdiniz. Yani hem fiyatlarınızda verdiniz, hem kalitede verdiniz, hem e, yani pandemi kuralları çerçevesi içerisinde zaten personellerinizi görüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Kurallarını uyarak e, çalışıyorlar. Bu anlamda da müşterilerin teveccühünü kazandınız ki ona göre tercih ediliyorsunuz. Nereye, e, hangi e, yerlere veya paket servislerini yapıyor?
Kesinlikle.
Yani bugün şu an faraza ki Trabzon'da herhangi bir mahalleden müşterimiz aradı, WhatsApp hattımızı aradı.
Evet. Şöyle bir şey, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bizim iki tane müşterimiz vardı. Trabzon'da oturuyordu. Ee, pozitif çıktı testleri. Bize sipariş verdiler. Hatta vermiş olduğu sipariş e, oraya getirdiğimizi karşılamıyordu. Ama biz yine de getirdik yani. Bizim öyle şuraya getiririz, buraya getiririz, getirmeyiz bir şeyimiz yok. Dedi, müşteri istesin. Biz her yere gideriz. Müşteri olan her yerde biz varız. Yani bu ilkemiz bu. Sıkıntımız yok.
Yani burada bir limit yok değil mi? Yani şu kadar limitli, bu kadar limitli olan siparişleri getiriyoruz diye bir şey yok.
Ee, şöyle öyle yani öyle şöyle bir şey söyleyeyim.
Var mı yoksa? Müşterilerimizi iyi dinlesin.
Ee, mesela gidip bir on liraya da hele dışında Trabzon'a gidilmez. Yani öyle bir şey de var yani.
Evet. Bu Trabzon için geçerli değil.
Evet, Trabzon, Trabzon ama yakın civarlarımızda sıkıntı yok. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ama ee, onlar da bizi üzmesinler o konuda.
Evet. Hani anlayışlarınıza e, sığınıyoruz değerli izleyiciler.
Yani kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle
Yani siz de siz de burada e, şunu bilin. E, yani çok minimize olan fiyatlarda hani evlere sipariş, evlere falan getirilir diye düşünmeyin. Hani toplu siparişte, ha belki şöyle olabilir. Toplu siparişler olabilir ama belki o güzergahta e, gidilecek olan güzergahta öyle bir adresi vardır, oraya teslimat yapılır gibi olabilir.
yapılır, yapılır, yapılır.
O zaman e, Sayın Müdürüm yavaş yavaş e, kampanyalarımıza geldik. Bir de şimdi son zamanlarda pandemiden dolayı e, cuma, cumartesi, pazar günü akşamları sokağa çıkma yasağı e, oluyor tabii. Bu uygulamaya biz nasıl e, Zemgros olarak hazırlandık ve Zemgros bu pandemide, daha doğrusu sokağa çıkma yasaklarında hangi saatler arasında hizmet veriyor, hangi saatler arasında açık ve e, paket servislerimiz var mı o sokağa çıkma yasağı olduğu süreçler içerisinde?
Ee, öncelikle WhatsApp siparişimiz, paket servisimiz market açık olduğu sürece e, hani bazıları market kapatıyor, efendim yollayamayız gibi bir e, düşünceleri olmasın. Öyle bir şeyimiz yok. Market açık olduğu sürece paket servislerini getiriyoruz. E, bundan yana kimsenin e, kuşkusu olmasın. Böyle bir şeyimiz yok. Bunun dışında hafta içi onda açıp akşam sekizde kapatıyoruz. Akşam sekizde kapatıyoruz. Hafta sonu da keza öyle. E, şöyle yapmıyoruz. E, sizin adına hani devlet onda, onda açın, akşam sekizde, e, sekizde kapatın. Neyse ona uyuyoruz. Yani hani dokuzda kapatalım, onda kapatalım, öyle bir şey yok. Sonuçta burada da personellerimiz var. Biz de e, personellerimizi düşünmek zorundayız. E, devletimiz ne diyorsa yani onun dışına çok
A'dan Z'ye kadar değerli izleyiciler şunu söylemek istiyorum. A'dan Z'ye kadar e, Zemgros Market e, tüm kuralları en güzel şekilde uyguluyor. E, Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Öztürk'ten tutun, Sayın Müdüre, en kasiyerdeki arkadaşlarımıza varıncaya kadar, temizlik elemanına varıncaya kadar gelip Zemgros Market'i adresinde görmelisiniz. Yani dediklerimiz belki de şu anda işin özeti. Zemgros Market'e ulaştığınız anda elinizi uzatıp da alacak olduğunuz hangi ürünler varsa kitabından, defterinden, çanağından, affedersiniz yani bütün çamaşır ürünlerine varıncaya kadar, tekstil ürünlerine varıncaya kadar tüm çeşitleri bir arada bulabilirsiniz. Böyle bir böyle bir market.
kesin, kesinlikle, kesinlikle.
Açıkçası tüm meyveleri gelip burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve fiyat çizelgeniz çok uygun. Bana öyle geldi Sayın Müdürüm. Bu fiyat konusunda bir açıklama yapar mısınız?
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle bir şey var. Ben buraya geldiğim zaman bir tane ürün vardı. Ee, dedim ona ki patrona, e, Bülent Bey böyle böyle bir ürünümüz var. Bu, bu şu piyasada şu kadar fiyat. E, bunu çıkartmamız lazım. Çünkü bu ürünü yenisini aldığımız zaman bu fiyatı koyamıyoruz. Bir ürün alıyoruz beş liraya sipariş veriyoruz. Bir dahaki sonrakine ürün oluyor beş elli. Ama e, sağ olsun Bülent Bey'den şöyle bir şey aldım. Biz bu malı kaç liraya alırsak ona koyacağız. Yani burada fırsatçılık yapmıyoruz.
Bu bence e, Akçaabat halkı için bir fırsat. Yani fiyatlarımızı zaten e, herkes biliyor. İşte bir fiyatın ne kadar sürede kaldığı, ne kadar zamanda kalktı. Yani dibine kadar, son bir tane ürün kalana kadar aynı fiyatta kalıyoruz. Yeni ürün aldığımız zaman karlılıklarımızı da çok öyle diğerleri gibi yüksek koymamaya çalışıyoruz. E, amacımız şu an için e, müşteri memnuniyeti bence. Yani bunu
Müşteri memnuniyetini zaten kazandınız.
kazandık fiyatlar, e, yani şöyle bir şey var. Burası uygun fiyat, işte malların kötü gibi bazı şeyler de oldu. Öyle bir şey de yok. Kesinlikle gelip gezsinler. E, hatta şöyle bir şey söylüyor. Kırmızı geliyor, bir ürün veriyor. Bize diyor ki işte ben size bunu şimdi verdim, fiyatını yapın. Siz yapmıyorsunuz. Geçiyor bir ay hala bu fiyattan. İsterseniz aynı verdiğim fiyattan tekrardan malını geri verin diyenler de var. Kesinlikle öyle bir şey yok. Fiyatlarımız e, birçok markette birçok şeyin altında. Gelip görmelerini isterim.
Evet değerli izleyiciler, burada Sayın Müdürüm e, İsmail Tosun'un özellikle fiyat e, unsuru konusunda e, çok önemli açıklamalarda bulundu. Gelin gerçekten fiyat konusunda ne kadar farklı olduğunu, e, yani şöyle bir tabir vardır. Toplam fiyatına, değil mi? Toplam fiyatına parakende veriyoruz.
Toplam fiyat.
Zemgros Market'i, Zemgros Market yapan özelliklerin başında fiyat politikası çok önemli. Altını çizerek söylüyorum, fiyat politikası. Aramış olduğunuz, istemiş olduğunuz market olması gereken tüm ürünleri gelip Zemgros Market'te bulabiliyorsunuz. Çok modernize, çok kaliteli bir yer, çok kocaman da bir yer. Zemgros Market özellikle ve özellikle Akçaabat sınırları içerisinde ama hem Trabzon'a hem bölgemizde yer alması, Akçaabat sınırları içerisinde yer, yer alması da bir Akçaabat olarak bizlere ayrıca gurur veriyor. Sayın Müdürüm, geldik. Tabii bunu her gün peyderpey böyle canlı yayınlar yapacağız, duyuracağız. E, kampanyalarımıza sıra geldi. Şu anda kampanyayı açıklayalım. Şimdi iki bölüm halinde sanıyorum e, kampanyayı e, böldünüz.
Evet.
Bir hediye paketli kampanya, bir de e, tatil fırsatlı kampanya.
Hediye. Evet.
Önce hediye paketi kampanyayı açıklayalım.
Evet. E, müşterilerimiz iki yüz elli liralık alışveriş yapıyorlar. iki yüz elli liralık alışveriş e, otuz bir Aralık'ın son akşamına kadar, yani saat e, on bir dediği zaman bitiriyoruz. Yani kapattığımız zaman olay bitiyor. Ondan sonra çekiliş olacak. iki yüz elli liralık alışverişi elli kişiye e, çeşitli hediyeler aldık. Yani kesinlikle aklınızdan şöyle bir şey geçmedi. Hediyeler boş, bir liralık, iki liralık ürünler değil. Zaten hediyeler gittiği zaman ben iki yüz elli liralık hediye aldım ama şunu da yani gelecek mi gibi diyenler kesinlikle olacak. Yani e, seçerken nasıl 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 denir?
Bu da mı gelecek ya bunu da mı vereceklerdi diye diyenler olacak yani.
Yani e, iki yüz elli T L'nin üzerinde alışveriş yaptık da böyle bir hediye mi olacaktı demeyecek olduğunuz bir çekiliş olacak.
Kesinlikle. Yani kesinlikle. Evet, evet.
Değil mi Sayın Müdürüm?
Aynen öyle. Hediyelerimiz kesinlikle güzel. Memnun kalınacak yani. Ee, hepsi de e, aileye, çocuğa, bayana, eşe göre. E, yani bir aileye hediye gittiği zaman çocuğu varsa çocuğu, annesi varsa annesi, babası varsa babası. Yani herkese gidecek hediye var. Yani bir eve o hediye düştüğü zaman kesinlikle memnun olacak.
Hani çoluk çocuk varsa evin içerisinde hediye paketi alıyor.
Kesin.
Her an içerisinde bulunan kişi o hediye sahipleniyor.
Aynen öyle. Herkes onlar da onlar da kendi işlerine çekiliş yapacak. Acaba kime bu hediye çıkacak diye. Öyle.
Çok güzel. Çok güzel. Ben şu anda heyecanlandım açıkçası. Ayın otuz birini iple çekiyorum. Özellikle Zemgros Market'in bu o, hediye paketli olan çekilişi bu şekilde dediğimiz üzere Sayın Müdürüm de söyledi. iki yüz elli T L ve üzeri alışveriş yapanlar için hediye paketli olan e, hediye çekilişli kampanyamız var. Bir de ne var Sayın Müdürüm? İkinci kampanyamız ne?
İkinci kampanyamız Uzungöl tatili.
İyi dinleyin bakın burayı.
Uzungöl tatili. Ee, üç gece konaklama fırsatımız var. İnanlar, İnanlar kardeşler otelcilikte. Ee, üç gece kalıyorlar. Sabah kahvaltıları var. Bu da aynı şekilde uzun, Uzungöl'ümüzde tamamen işte doğayla iç içe bir otelde ee, karı koca eşiyle birlikte tatil yapacaklar. Bu fırsatımız da var. Bu da Mart'ın sonuna kadar e, her ay sekiz çift yollayacağız. Her ay sekiz çift yollayacağız. E, Mart'ın sonuna kadar devam edecek. E, böyle karar aldık. İleride bakalım ne olur bilmiyoruz.
Şöyle yirmi dört çiftimiz, böyle e, belki daha iyi e, vurgulayabiliriz burada.
Diye toplamında yirmi dört ayda, yirmi dört çift.
Toplam, evet, toplamında yirmi dört çiftimizi Zemgros Market olarak Mart'ın otuz birine kadar Uzungöl'de tatile göndereceğiz.
Evet. Mart'ın otuz birine kadar yollayacağız. Kesinlikle.
Pekala, ulaşımı da biz mi yapacağız? Yani müşteri dedi ki benim ulaşım aracım yok. Evet, tatil bana çıktı ama benim ulaşım aracım yok. Diyebiliyor muyuz ki burada da bütün izleyiciler desin ki onu da bizden olsun diyelim.
Ee, ulaşımı, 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 e, ulaşımı biz sağlamıyoruz. Otelin e, konuşmadık.
Onunla ilgili çok önemli bir soru bu. Aslında detay bununla ilgili.
Ben notlarımı alıyorum.
Yarın veya yarından sonra yapacak olduğumuz canlı yayına da sizlere söyleyelim. Ulaşımı da Zemgros olarak bizler yapıp sizler oraya teslim edebiliriz veya otel kendisi gelip gençlerimizi buradan alabilir. Bir e, kararsızlık var şu anda. Onu şu anda açıklamak istemiyoruz ama Sayın Müdürüm buyurun.
Aslında aslında burada kararsızlık yok. E, ulaşım müşterilerimizin kendisi. E, sadece burada başka sponsorlar devreye girerse e, çünkü müthiş bir çalışma yaptık.
Evet, evet.
Pazar günü, pazar günü dahi telekonferansta ne yapalım ne edelim. Bayağı kişi birbirine burada e, şey yaptı. E, onu biz karşılamayacağız diye bir e, karar almıştık ama e, Abi siz de sorunca burada sanki biraz ikna kabiliyetiniz büyüktü. Ee, bakalım otel tarafında ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Ben, ben, ben müşteri tarafından yanayım.
Bir şey yapabilir miyiz yani?
O anlamda ben diyorum ki bana çıksa benim aracım yok. Geleceğim diyeceğim ki evet ben burada alışverişimi yaptım. Hediye bana çıktı. Ulaşımını da siz sağlayın derim. Ama şu anda bu konuyla ilgili de dediğim üzere e, ayın otuz birine kadar ayın otuz birine kadar kampanyamız devam edecek. Çekilişimizi de burada yapacağız. Çekilişimizi de Akçaabat'ın Sesi YouTube kanalında, Akçaabat'ın Sesi Twitter kanalında ve Köksal Ustaoğlu Facebook sayfasında ortak olarak canlı olarak yayınlayacağız. Belki müşterilerimiz buraya gelemeyebilir. Hani yılbaşı ya, evde oturabilirler veya dışarıya çıkmayabilirler.
Evet.
Ama gelin, bence gelin buraya. iki bin yılının fiyatlarını, son fiyatlarını, alışverişinizi yapın. iki bin yirmi yılının alışverişini yapın. Çekilişe de katılın. Buradan da tatilinizi alın. Fişinizden birlikte gidin tatilinizi yapın diyoruz.
Kesin, kesin, kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Ama sadece yılbaşından mutabık değil bu.
iki bin, iki bin, iki bin Mart'ın sonuna kadar iki bin yirmi yılı e, sıkıntılı geçti.
Çünkü Mart ayına kadar devam edecek bu.
Bu son sıkıntılı günlerde çok iyi bir fırsat. İyi bir mutluluk. Herkesin mutlu olmaya hakkı var.
İnsanlarımız tabii ki genç çiftlerimiz gider tatil yapacaklar, kafalarını dinleyecekler. Ee, Uzungöl gerçekten Türkiye'mizin çok önemli turizm yerlerinden bir tanesi. Hani Zemgros Market'in de böyle bir kampanya düşünmesi, yani belki de tavrına bir ilk. Bu ilki de e, siz Zemgros olarak yapmanızda ayrı bir özellik diye düşünüyorum. E, bu arada farklı, e, ben burada notumu aldım. Tekrar WhatsApp sipariş hattımızın numarasını vermek istiyorum. Sayın Müdürüm, e, izniniz olursa.
Tabii tabii.
Değerli müşterilerimiz şu anda ekranların başında bizi izliyor iseniz WhatsApp hattımızın numarasını vermek istiyorum.
Tabii.
sıfır beş yüz otuz altı sıfır yirmi seksen altmış bir numaralı hatta adresinizi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Adresinizi yazıyorsunuz. Siparişinizi yazıyorsunuz. Peki ödeme nasıl oluyor Sayın?
Nakit mi kredi mi diye belirtiyorlar.
Evet.
Sonra göre e, form, form çıkmıyor karşılarına.
Orada form çıkıyor karşılarına.
İşte siparişini yaptıktan sonra nakit diyor. Nakit işte biz e, şey yaptıktan sonra, fişi kestikten sonra ona göre para üstünü hazırlıyoruz. Müşteriye yolluyoruz.
Aa, ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Yani orada, orada kim, kimse uğraşmıyor orada.
Yani elden çok güzel. Çok güzel bir hizmet. Daha Zemgros Market ne yapsın değerli izleyiciler? Sizleri düşündü. Oturduğunuz yerde cebinizde paranız var. Gelemiyorsunuz alışveriş yapmayı ama dediğim üzere telefon açıyorsunuz. WhatsApp numaralı telefon açıyorsunuz. Paranızı hazırlıyorsunuz. Fişi geliyor ve anında ödeme yapıyorsunuz. Paranızın üzerine o anda alıyorsunuz.
Aynen öyle.
Ne kadar güzel.
Müdürüm, e, isterseniz bu akşamki canlı yayınımıza e, burada noktalayalım canlı yayınımızı. Yarın ve yarından sonra çok önemli açık, çok görüşeceğiz.
Çok görüşeceğiz.
Çok önemli açıklamalar yapacağız. Bugün ilk kampanyanın başlangıç günüydü. Yan tarafımız e, süslenmiş, sürpriz olsun. Hatta gelirseniz buraya sürpriz zaten göreceksiniz burada. Mağazanın içerisi şu anda tıklım tıklım dolu. Şu anda üç tane kasamız var. Üç tane kasamız da gerçekten dolu. Çünkü neden? Fiyatlar çok e, abartılı değil. Fiyatlar çok uygun. Özellikle her ürünleri e, gelip burada bulabiliyorsunuz. Zemgros Market'te bulabiliyorsunuz. Çocuk tarafı var, pastane tarafı var, ekmek e, reyonu tarafı var. Meyve e, tarafı da keza aynı şekilde ve ayrıca Zemgros Market'in de burada yakışıklı, genç, e, çalışkan, üretken müdürü var. Yönetim kurulu başkanı zaten bir şey söylemiyorum, Sayın Bülent Öztürk'e. O da e, kendini ispatlamış Trabzon'umuza, bölgemize böyle bir market kazandırdığından dolayı da kendisine teşekkür ediyorum dedikten sonra son olarak neler söylemek istiyorsun Sayın Müdürüm?
Son olarak söylenecek her şeyi biz aslında söyledik. Söylenecek son şeyi müşterilere söyleyecek. Bizim marketimize gelip alışveriş yaptıklarında e, son sözü onlar söylüyorlar zaten. Biz mutlu, huzurlu, sağlık, sağlık, sağlıklı yaşamalarını temenni ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Ben mikrofonu alayım Sayın Müdürüm. Sizi ben müşterilerinizle baş başa bırakayım. Belki ilerleyen dakikalarda tekrar kafama bir soru e, takılır. E, açıklama gereksinimi duyarız.
Ne demek?
Sizlerle birlikte müşterilerimizi burada aydınlatırız. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Evet değerli izleyiciler, şu anda arkamda görmüş olduğunuz bu araç. Evet, e, hatırlarlar biraz böyle e, maziye doğru gittiğimiz zaman Akçaabat ve Trabzon çevresinde üç tekerlekli araç, üç tekerlekli araç. Bunun tamamını ben şimdi yarısını gösterdim size. Tamamını görmek istiyorsanız, aracın içerisine girmek istiyorsanız Zemgros Market'e gelmeniz yeterli. Zemgros Market'te çok ilginç görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Kasap reyonu var. Günlük taze etlerimiz var. Tavuk reyonumuz var. Açıkçası ne olsun markette? Marketten ötesi Zemgros Market. Bu anlamda başlatmış oldukları kampanya çok önemli. Kampanyanın hediyeleri çok değerli. Genç çiftlerimiz özellikle belki de yeni evlenen çiftlerimize çıkacak bu tatil. Belki de hani yaşı kemale ermiş olan kişilere çıkacak belki bu tatil hediyesi. Ama her kime çıkarsa Zemgros Market bunu gerçekten güzel düşünmüş. Bu hediyeli yeni yılı hediyeli bir şekilde, kampanyalı bir şekilde kapatması gerçekten çok önemli. Bu anlamda Zemgros Market'e teşekkür ediyoruz. İlerleyen dakikalarda belki veya ilerleyen saatlerde belki yarına farklı e, kampanyayla ilgili içerikleri sizlere biz açıklayacağız. Bu akşam şu dakika itibariyle Zemgros Market'te yapmış olduğumuz canlı yayınımızı noktalıyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, saygılarımı sunuyorum.